<laughs> Sıra.
Ses deneme, ses deneme. Londra'ya ilk gelişim doksan altı yılında, e, yılbaşı için gelmiştim.
Cumartesi, pazar.
Benim bir etkinliğimde tanıştık. Benim hemen kanım kaynadı. Ev arkadaşı onlar. O zamandan beri de arkadaşız.
Başta çok çekingen davrandım da ben Kadir o kadar çekingen davranmadım.
Bir şey söyleyeyim mi? Emir böyle zangır zangır
Aa!
Bak kirpiklerime kadar terliydim.
zangır zangır ya.
Hadi be!
Ya yürü dedim ne olacak falan filan.
Yemin ediyorum.
Bir girdim Neslihan Hanım merhaba nasılsınız diye. Şu sıfatı görünce eridi bitti. <laughs>
<laughs> Çok fena.
Çok.
Çok, çok, çok.
Her yılda daha kötü oluyor. Bu konuda İstanbul'la benzer.
Yarışır daha fena.
Daha fena.
Fena.
Bu yüzden zaten birçok insan odalarda yaşıyor burada. Oda kiraları bile gerçekten bir bir artı bir ev parası kadar neredeyse ulaştı.
Ben de oda kadar iki artı birde yaşıyorum. <laughs>
Paylaşımlı evler hakikaten çok popüler. Ancak öyle başa çıkabiliyorlar.
Benle ev paylaşmak isteyenler. <laughs> Ben bir dükkan açtım, onlar da bir, <laughs> bir iş birliği. <laughs> Arkadaşız, bir işbirliğimiz yok.
Hiçbir iş bilgimiz yok arkadaşlar.
Yalan söylüyorlar, var.
<laughs>
Sözleşme. <laughs> Kontrat burada. <laughs> Hiçbir şey yok ya.
Arkadaşlar.
Yok canım.
Aa, salt sevgi var.
Noterden şey imzaladım.
Kalp.
Gel. Sen de. <laughs> Ne çıktı, fasulye gibi bir şey oluyor. Ee, İngilizlerin hepsinin kibar olduğu doğru değil. <laughs> Ama herkes böyle birbirine kibar, o bir kod. Yani kibar olma gerekliliği ama hello, how can I help dedikten sonra ben thank you diye yani suratını dönüp gidiyor. Kibarlığı oynayanlar var. Ama böyle bir genel bir kibarlık var. Ama gerçek değil her yerde.
İngiliz mutfağı yok derler. Gelişmemiş derler.
Küçük var.
Haklılar. Bence gelişmemiş.
Küçük.
<laughs> Yok ki. Bence de yok. Olanı da sevmiyorum zaten.
Küçük. Küçük. Ben olanı seviyorum.
Fish and chips falan çok yağlı geliyor bana.
Hep onu söylüyor.
Bizimkinin yanından geçemez.
Ha hiç.
Yok canım.
Alakası yok. Yok yok canım. Bizimki getir götürünü yapar, yok hiç.
Bizimki değil. O getir götürünü yapar.
İngiltere mutfağı bizimkinin getir götürünü yapar. O yüzden bütün dünya mutfakları burada var, çaresiz.
Ne? Aynı zamanda böyle İngilizleri hep böyle filmlerde de görmüşüzdür. İşte kraliyete hayranlar, işte bu kraliyetin böyle yolunda giderler. Özellikle genç nesil e, monarşiden nefret ediyor. Birçok verginin de oraya gittiği için.
Bir de havanın hep gri ve soğuk olduğu ıı, inancı yanlış. Mesela geçen yaz sıcaktan bittik. Kışlar gri ve soğuk geçiyor. Da hani yazımız var, ilkbaharımız var. Mesela Eylül'ün sonu, şu an ben böyleyim, donuyorum.
Kısa kollu.
<laughs>
Londra'da yaşam zor mu kolay mı? Zor mu kolay mı? Zor mu?
<laughs>
Kaç kere tekrarlayınca cevabı bulursun?
Ee,
Herkesin düşündüğü gibi sadece kafeler, müzeler, marketler elbette değil. Sonuçta biz göçmeniz, e, buraya ait değiliz. Bazı insanlar bizim buraya ait olmadığımızı bize hissettiriyorlar. Öte yandan da göçmenlerle dolu bir şehir. Ama doksan altıdan beri bir ayağım burada olduğu için, evladım da yarı buralı ve burada, e, yaşadığı için vazgeçilmez de bir şehir. Bütün büyük metropoller gibi buranın da zorlukları var elbette.
Bence yine göçmen olmanın vermiş olduğu e, durumla ilgili olarak yeni bir iş yapmak, kendini kabul ettirmek e, çok zordu. Hala da zor. Dünyanın neresinde olursan ol, hayat altın tepsiyle sunulmuyor yani. Bir şekilde yorulmadan, tabiri caizse böyle bir yerlerinden ter damlamadan olmuyor. Kolay değil.
Bir de hep güzel taraflarını paylaşıyoruz.
Evet, evet.
Zorlukları, yaşadığımız sıkıntıları paylaşmıyoruz doğal olarak. Pozitivizme inandığımız için ama zorlukları elbette var.
Var.
parklar. Herkesin olmazsa olmazı, buraya gelenlerin de, burada yaşayanların da en çok sevdiği yerlerden biri olan parklar.
Müzeler. İçinde bütün gün saatlerinizi geçirebilirsiniz. Müzelerin içerikleri, yapıları, içindeki kafeler bile çok güzel. Mesleğimden yola çıkacağım. Londra'nın tiyatroları. Hepsi başlı başına müze gibi. İçinde seyrettiğiniz oyunların kalitesi, o eski binalar, o, e, tiyatronun kokusu. Her tiyatroya gidişim benim için bir oyuncu olarak da seyirci olarak da seremoni gibi.
Ben nereyi seviyorum diye düşündüğümde aslında her yeri eşit sevdiğim <laughs> ortaya çıktı. Böyle değişik lezzetler tatmayı falan seviyorum. Böyle gurme marketler falan hoşuma gidiyor.
Aa, tabii.
Ee,
Aa, şeyi de ekleyelim. Farklı dünya mutfakları. Bir gün hani İran yemeği, bir gün Çin yemeği, bir gün Jamaika, bir gün Arjantin.
Hint.
Hint zaten her sokakta Hint restoranı var.
çok var.
Bunların ulaşılabilir fiyatlarda olması çok keyifli bence.
Sırada bekleme kültürlerine hayranım bu arada. Ee, sabırla bekliyorlar. Sıralarını bekliyorlar. <laughs> Sabırla asla toparlayamadım cümleyi. Sabırla sıra bekleme kültürlerine hayranım bu arada. Hiçbir şekilde şaşmıyor. Her yerde, her zaman metrelerce kuyruk olsa sabırla, e, kendi sıralarını bekliyorlar.
Türkiye'de olmayan bir şey <laughs> yani.
Asla.
Hafta sonu telefon, e-mail hiçbir şeye cevap vermiyorlar. Cumartesi, pazar. Yani bunun bir iş yeri olması gerekmiyor. Mesela ben ev sahibime hafta sonu bir şey yazsam bile asla cevap vermiyor.
Ben durumu biraz daha kötüleştireyim o zaman. <laughs> Ha, hafta içi dahi mesela diyelim muhasebecimi arayacağım.
<laughs> Türkiye'ye geri döneceğiz.
Mümkün değil ulaşamıyorum. Randevu alman gerekiyor. Randevu saatinde araman gerekiyor. Hiçbir zaman anında bir insana ulaşamıyorsun.
Aa, ilk G P randevumu hatırlıyorum. üç dakika geç kaldım. Aslan'ı işte bebekken kontrole götüreceğim. üç dört dakika geç kaldım. Girdim. Dedim ki sıra bende. Hayır, sıranızı kaçırdınız dedi. Dedim sadece dört dakika geç. Bitti dedi. Kaçırdınız. Hiç unutmuyorum, bir daha asla kaçırmadım.
İnanılmaz.
Yani dakika sektirmemek lazım.
Ben makine mühendisiyim. altı senedir Londra'da yaşıyorum.
Ben tekstil tasarımcısıyım. Tekstil danışmanlığı ve personal shopper'lık yapıyorum. Müşterilerimi bekliyorum. <laughs>
Ben oyuncuyum. <laughs> Yeni gelmedik, geri geldik.
Aa,
O çok
Cumartesi, pazar, <laughs> pazartesi. İki, arka, bir dakika. <laughs> Aynı zamanda tabii ki burası Londra. E, dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Her şeyin çok fazla olduğu, çok güzel sunulduğu e, harika bir ortam var ve insan her şeyi almak istiyor. Ki ben kapitalizmin kölesi bir insan olarak da e, her şeyi alamıyorum tabii ki de. E,
İnanamazsın.
sen başla.
Sen başla.
Ben başlayayım.
Ben tekstil tasarımcısıyım. Ee, tekstil e, danışmanlığı, bir dakika bir daha şey yapacağım. Ben tekstil tasarımcısıyım. Tekstil danışman, aa, tekstil danışmanlık mı denir? Tasarım danışmanlığı yapıyorum.
Evet.
Ee, ben tekstil tasarımcısıyım.